Sevgili izleyiciler, biraz önce sizlerle boşluk tespitini yaptık ve bilahare çerçeveledik. Bu boşluk sizin arabalarınızda bir lahit, lahit boşluğu, bir rogar boşluğu, bir mezar boşluğu ya da bir toprak altında kalmış evin boşluğunu ya da bir hazine odasını verebilir. Biraz önce şimdi bu boşluğun içine girdik. Çeşitli yerlerde cihazımız çapraz hale gelecektir. Yani bir metalin varlığından söz etmektedir. Birkaç yerde göreceğiz bunu. üç dört yerde bize boşlukta bir metalin varlığından bahsetti. Öncelikle bakırla deneyelim. Elimizde bakırımız var. Bakırı ağzımıza alıyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir yerde cevap vermedi. Demek ki burada bakır yok. Şimdi bir nikel para ağzımıza alıyoruz. Nikel parayla deniyoruz. Evet, nikelimiz şurada var. Tekrar şey yapalım. Boşluğa geliyoruz. Nikelin şu bölgede nikelin olduğunu görüyoruz. Başka var mı bakıyoruz. Yok. Şimdi bir de bunu altınla deneyeceğiz. Buraya acaba altın var mı? Boşluğumuzda altın var mı? Elimizde Cumhuriyet çeyrek altını var. Bunu ağzımıza koyuyoruz. Evet. Şu bölgede şu bölgede altının varlığını tespit ediyor. Şimdi iki bölgede bir altın, bir altın, bir de nikel tespit ettik. Ama daha önceleri Elimize numune almadan dört yerde çalışıyordu. Dikkat ettiyseniz dört yerde çalış, çalışıyordu. Bunun anlamı şu. Bu odanın içerisinde çelik, demir, çeşitli şeyler, metal grupları koyduk. Bu nedenle e, sadece iki yerde iki elemanla, iki metalle denedik. Altın ve nikele yönlendi. Sevgili izleyiciler, bu arama çubukları birkaç alanda kullanılabilir. Bir, belediyecilik alanında su, su yollarının tespiti, su kırıklarının tespitinde. İki, askeri alanda mayınların tespitinde, mayın, mayınların tespitinde. E, tıp alanında e, mesela e, insanlar bazen çocuklar top iğne, bilye, şu bu gibi şeyler yutuyorlar. Onların tespitinde, e, tespitinde ve definecilikte bu elimizdeki tarafından imal edilmiş çubuklarla tespit yapabiliriz.
Evet, kaybedebilirler.
Ametallerde de başlangıçta ametallere hiçbir şey göstermezken ağzımıza ametallerden herhangi bir parça aldığımız takdirde o ametali saklı olduğu yerden çıkarır. Şimdi kapatıyoruz. Bir, bir bölüm sonra bir başka bölümde geleceğim huzurlarınıza.